EDİRNESPOR Gençlik Kulübü yeni sezon açılışını yaptı. Atatürk Anıtı önünde bir araya gelen EDİRNESPOR GK yöneticileri, teknik heyet ve futbolcular anıta çelenk sundu. Ardından saygı duruşunda bulunarak İstiklal Marşı okundu. Kortej eşliğinde 25 Kasım stadına yürüyen EDİRNESPOR GK yöneticileri, teknik heyet ve futbolculara taraftarlar da eşlik etti. EDİRNESPOR GK Başkanı Şükrü Atamgüç, Edirnelileri yanlarında olmaya davet ettiklerini söyledi. EDİRNESPOR GK taraftarlarına çok güvendiğini belirten Atamgüç, burada dostluk ve kardeşlik içinde bize yakışanı yapacağız, taraftarlara güveniyorum dedi.
Bütün imkansızlıklara rağmen takımı oluşturduk. Hakikaten zor bir süreç yaşadık. Maddi manevi büyük boşluk vardı. Ama şu anda Edirne'nin belli kesimleri arkamızda, Edirne halkı arkamızda. Özellikle bu beni çok umutlandırıyor. Gene ben ilk başta da söylemiştim. Elimizde sihirli değnek yok. Bizden çok üstün bir şey insanlar beklemesin ama şuna inansınlar. Namuslu, dürüst, hakikaten seviyeli futbol oynayan, iyi ahlaklı bir ekip kurduk. Burada bu önemli. Bizim hedefimiz 3 senelik bir hedef var önümüzde. Yani ben sporu 90 dakika olarak görmüyorum. Spor çok daha başka bir şey. Bunu hepiniz biliyorsunuz. Biz burada Edirne halkına keyifli bir maç seyrettirmek istiyoruz. Taraftar arzu ettiği ve kulüp kapanacağı için şartlar bunu gerektirdiği için ortaya çıktık. 15 tane yiğit arkadaşımla beraber çıktık. Evet. Edirne halkına şunu söyleyeceğim, taraftara bunu söyleyeceğim. Biz Edirneliler hakikaten barışçı, saygılı ve şey insanlarızdır. Yani sevecen insanlarız. Gelen takımlara ve gittiğimiz yerlerde bir kere Edirnelilerin ne olduğunu, kim olduğunu göstermemiz gerekiyor. Gene söylüyorum, eğer Edirne iyi bir şeyler istiyorsa herkes bu taşın altına elini sokması lazım. Biz sokarız, soktuk da elimizi ama bizim elimiz parçalanır tek başına. Ben bütün Edirne'nin ileri gelenlerini gerçekten yanımızda olmaya davet ediyorum. Taraftara, şimdi biliyorsunuz bir seyirci var, bir taraftar var. Seyirci o haftada bir gelir maçı izler. Taraftar gerçekten bu takımın renkleriyle yatar, renkleriyle kalkar. Bu takımın militanıdır. Taraftar arkadaşlara şunu söyleyeceğim. Yani Edirne'yi temsil ettiklerini unutmasınlar. Burada bir savaş alanı değil burası. Dostluk ve kardeşlik içinde burada biz yakışanı yapacağız. Taraftara çok güveniyorum. Çünkü beni bu işe teşvik eden başta taraftar. Yani taraftar beni temsil edecek orada. Onun için onların da sağduyulu davranacağına inanıyorum.
EDİRNESPOR GK Teknik Direktörü Mustafa Ülkü de yeni yönetim ve futbolcularla başarılı olacaklarına inandıklarını söyledi.
2014-2015 sezonuna şu anda başlamış bulunuyoruz. Tamamen sıfırdan bir takım kuruldu. Yeni yönetim, yeni futbolcular. İnşallah bu yıl başarılı olacağız. Evet. Temennimiz o. Yeni sezonda Edirne Spor severleri orta sıralarda oynayan bir takım. Ama yine de hedefi olan bir takım. Genç bir ekip, savaşçı bir kimlik kazandırıyoruz takımımıza.
İnşallah istediğimiz Edirne seyircisinin özlediği futbolu izlettirmek istiyoruz. Bal Ligi'nde hedef öncelikle orta sıraları düşünüyoruz. Ama ilk yarı itibariyle fazla puan açılmazsa birkaç takviyeyle yönetimimiz uygun görürse birkaç takviyeyle kafaya da oynayabiliriz. Ama öncelikle amacımız yeni bir takımız. Kimse hayalperestlik yapmasın. Gerçekçi konuşmak gerekirse öncelikle orta sıralar oynuyoruz. Amacımız iyi futbol izlettirmek tamamen seyirci. Teşekkür ederim.
Hocam takımın fiziki durumu nasıl? Yani kafanızdaki herhangi bir eksiklik var mı?
Fiziki durumu şöyle söyleyeyim. Zaten siz de biliyorsunuz ki bir ay önce açıklandı gruplar. Erken bir hazırlanma dönemi oldu. Biz 8 haftalık bir dönemde hazırlanmayı düşünüyorduk. Fakat sadece 20 günlük bir hazırlıkla kupa maçına gireceğiz. Beyköy maçı var önümüzde şu an. Ama yine en iyi şekilde takımımızı hazırladık. İnşallah Beyköy maçına geçip lige iyi girmek istiyoruz. Teşekkür ederim.
Hayır.